Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Yok. Evet arkadaşlar
Oyun setlerini birleştirdik bugün.
Evet arkadaşlar ben şunu yaptım. Şu gördüğünüz gibi şu mavili yeşilli şunla onları birleştirdim.
Arkadaşlar bunu daha yeni görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar onun videosu Derin Demir'de var. İzleyenler izlemiştir. Arkadaşlar işte ben bunu yaptım. Ondan sonra bütün oyun setleri çıkardık. Arkadaşlar tam bu 1, 2, 3, 4, 5 oyun setinden oluşuyor. Arkadaşlar biz oyun setlerini böyle birleştirdik. Yani çok da şeyle oldu arkadaşlar. Yani çok da mantıklı oldu. Şimdi arkadaşlar hemen ama hemen size bunu da göstermek istiyorum. Yeni oyuncağımız bu. Ondan hemen şu kapısını açalım.
Hayali.
Hayalet, hayalet.
Bak bu eşyaları yiyor ve içine sokuyor. Bak arabalar falan yemiş.
Evet. Arabalar yemiş, evet. Şimdi arkadaşlar atıyorum.
Sefer yapalım.
Şöyle koydum arabamı. Arabanın buradan da Hot Wheels ve şuradan da evet, demir arabanın işte.
Arabanın değil, benim arabam.
Dur dur bir dakika.
Bir dakika.
Ben basabilir miyim be? Bir dakika. Arkadaşlar bakın bir dakika ben basabilir miyim? Evet arkadaşlar girdi içerisine. Şurasına girdi. Şimdi hemen örümceğimize basıyorum. Ve gitti mi? Bir dakika. Şurası kaldı. Heh, çıktı. Arkadaşlar ben.
Ben yapabilir miyim?
Tamam. Şimdi burasını da Demir yapsın. Gidiyor araba. Çıkart.
Arkadaşlar bu oyun setleri alırsanız
Çıkart. İndir suyun içine. İndir. İndir. İndir suyun içine. Benzin al. Evet. Seyircilerin merhaba de ve bas gaza, arkadaşını kurtar. Hemen havuza gitti arkadaşlar ve kazandık. Bu birinci oyun setimizde. İkinci kendi yaptığımız oyun setimizde şöyle. Arkadaşlar demircim takacağım mı? Şu kopmuş da arkadaşlar, Demir takıyor. Ben de oraya geçeyim. Evet Demir, ne yapıyorsun? Heh, oyun setini taktı. Arkadaşlar kendi yaptık bunları. Yani hiçbir...
bazı arabalar da alalım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bunu ilk önce videodan önce denedik. İki kere bine geldik arkadaşlar. O yüzden bu oyun setini beğendik biz. Şuraları da bantla bağladık biraz farklı gözüksün diye.
Olmuyor arkadaşlar.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Bunun yayları vardı kırmızı.
Hadi arabayı gösterelim.
Biraz da farklı olsun diye biz bantla yaptık.
Şurada Hot Wheels yazıyor.
Farklı olsun diye. Hot Wheels yazıyor, evet. Hadi Demir at bakalım, şu düğmeye basıyorsunuz. Ve gidiyordu.
Çok az kalmıştı.
Çok az kalmıştı. Hadi Demir yapabilirsin. Çok az. Çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu oyun setinde çok hızlı gidiyor arabalar.
Ya yapamıyorum arkadaşlar, inanılmaz zor.
Evet arkadaşlar bu oyun setini yapana kadar.
Bu ne?
Aha.
<laughs>
Hadi Demircim yapmayı dene. Pes etme asla.
Püf ya.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar hesaplayalım.
Asla
Şuraya bas.
bir arabacı asla etmez.
Şu böyle gelecek. Şu böyle gelecek. Buraya sürünecek. Birazcık. Ya ne yapıyorsun Demir elime?
Ya bir dakika ya.
Elime attı arkadaşlar. Dur. Şimdi böyle hesaplıyoruz. Buraya çarpacak. Böyle gelecek ve yüze vuracak. Buradan vurmayı dene. Ya çok hızlı gidiyor ya.
Ama olmuyor işte, olmuyor.
Çok hızlı gidiyor.
Böyle tekerleği oraya gidiyor ama çok hızlı gidiyor.
Ya vallahi çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Aslında oluyor ama çok hızlı gidiyor. Birazcık daha.
O yüzden olmuyor. Ya.
Ya Allah arkadaşlar bunu sayabilir miyiz? Yüzün içine girmiş sayalım bunu. Hadi öbür oyun setimize geçelim.
Ya hayır ya.
Aa vallahi de girdi. Arkadaşlar girdi. Şimdi öbür oyun setimize geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar yine bununla bir dakika.
Şimdi başka
Bununla bu oyun seti birleşik ve bu oyun setinin şurasında şöyle bir aparat var. Biz o aparatı çıkardık arkadaşlar, rampayı. Şimdi buradan böyle basacağız. Bu araba buradan gidecek ve şu Demircim çeker misin? Senin bacağını görüyorlar şu anda. Şu yeri böyle çok hızlıca böyle böyle. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu jet hızındayken böyle tam böyle yandan geçmişti değmeden. Şöyle yandan geçmişti. Sallanırken Demir de öyle yapabilir belki.
bir dakika.
Tam içinde değil, bunu kabul ediyor. Hadi bakalım.
Ya
Oh, ama bu ara benim dizimden oldu. Pardon, özür dilerim.
ağır araba lazım, ağır.
Evet arkadaşlar. Tik tak tik tak tik tak.
Ha şu olur.
Hadi bakalım. Hadi. Arabaş geçti. Arkadaşlar tam gösteremedim ama arabaş buradan geçti. Belki de görmüşsünüz.
Çok hızlı gidiyor.
Vallahi çok hızlı gidiyor bizim arabalar. Arkadaşlar bir tane de dinozor. Aa, bir tane yukarıdaki garajı getirsene Demir.
Ya.
Arkadaşlar şurada bir garajımız var.
Köpek balığı ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir garajımız var. O garajı da ben getireyim. Bu garaj arkadaşlar Hot Wheels değil. Biz de buralara eskiden bir şeyler çizmiştik. Aha, yol çıktı. Bunu da şöyle koyalım. Çok güzel. Ben buna dünya diyebilirim işte. Yani böyle birleşik birleşik. Çok da iyi. Hadi bakalım Demir tak. Burada da bir arabamızı deneyelim. İki araba lazım. Çünkü iki farklı yola gidiyor bu.
Ya hayır.
Tamam. Bakın şimdi mesela geldik. Hadi Demir oyna bakalım. Ben bu arabayla oynayacağım. Ha, sen oyna mesela, ben de bunu oynayayım.
Ya.
Run, run. Ay sen de mi oraya gideceksin?
Ay.
Ben şurada gideceğim. Haydi ben böyle gidiyorum. Aha. Biraz kendimi tamir ettirmeye gidiyorum.
Ya beni göster.
Tamam Demir, bizimkisi tamir oluyor. Demir'inkisi de şuradan geçti. Demir. Arkadaşlar bunun ne anlama geldiğini herkes biliyordur. Park yasak. Burada yani çok iyi arabalar için park yeri. Vup.
Bu iyi.
Vup böyle popüler. Vup. Ondan sonra Pro Hotchkey gibi oyuncular için. O Master Trucks'ımızı da ekleyelim arkadaşlar. Tabii şuramıza koyalım ya. Burada da arabalarımız var arkadaşlar. Oo, bizimkisi tamir edildi. Bizimkisi tamirden çıkıyor. Aa, Master Trucks öldürdü. Öldürüyordu, öldürdü. Anam. Benzin alalım. Hop, çıkalım buradan, kaçalım kaçalım diyordum. Buraya çıkabiliriz. Burası güvenli. Evet arkadaşlar bakın. Şurada P var.
Geliyorum.
Burada W mu yoksa M? Burada da P var arkadaşlar. Ben şöyle burada arkadaşlar bu galiba böyle park ediliyormuş. Bu da galiba böyle park ediliyormuş. Ben buraya park edeceğim o zaman. Evet. Oo, burası karmaşaya döndü. Dinozor geldi. Oo, anam bebek de orada ağlıyor. Seni yerim. Bunun adı arkadaşlar Mimi. Demirinkisi Yumi. Bu ne bu ne bu ne? Çok tatlı bunlar.
Hayır derim. Benimkisinin Yumi değil. Benimkisi Demir.
<laughs> Benimkisi Mimi.
Benim adım.
Demirinkisi de Demir'miş. Arkadaşlar şöyle bir şey duysaydınız nasıl anlarsınız?
Benimkisi de Demir.
Demir demire kafasını çaktı. Yani o cansız demir mi? O insan demire çarptı yoksa insan demir mi demire çarptı? <laughs> Anlayamazsınız. Çok iyi.
Evet.
Mesela yani 100, 2, 3 anlamı var yani.
Düşebilir.
Yüzelim mi? Yüzelim mi de yüz elim mi? Yani yüz elim mi?
Güzelim.
Yüz elim mi var diye bir <laughs> soru olabiliyor. Ondan sonra yüzelim mi yani denizde havuzda veya havuzda yüzelim mi?
Güzelim mi?
Ama yüz elim mi? Yüzelim mi? Yani yüz anlamında hani yüzümüz suratımız var ya, o anlamda bilmiyorum nasıl olabilir yani.
Oo. Beni göster.
Yüzümüzü elleyelim mi diye de olabilir.
Ama düşüyor, olmuyor.
Arkadaşlar bakın burada up çekil ben up'um. <laughs> Çekil ben up'um. Evet arkadaşlar felaketler oluyor. Dinozor geldi. Hadi Demir bas gaza. Kaçın araba.
Bas gaza aşkım bas.
Aa, arkadaşlar şarkıya girdik. Demir geliyor dinozor.
Dünyadaki en güzel araba.
Bu olabilir. Hım. Hım. Bir de bizim Tamam.
Isıramıyor ama. Bu hafif dünyası.
Olamaz, olamaz. Burası ne kadar büyümüş. Arkadaşlar orada da kitaplar gözüküyor. Büyümüş. Hayır. Ben bunları şimdi nasıl yeneceğim? Bu demiri nasıl yeneceğim? <laughs> Evet arkadaşlar, ben başka bir şeyle ilgileneceğim. Demir oynayacak. Siz de izlersiniz. Şöyle.
Allah kaçın. Dinozora saldırın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Video her an durabilir. O yüzden çok özür diliyorum sizden. Çünkü ben bir şey yapacağım. O yüzden cuma, pazar günü de benim. Bugün cuma günü 2021 Mayıs'ın cuma günü galiba.
Arkadaşlar.
Kaç cuma günü ya? Yani sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Gidiyorum.
Benim bir tane kitap sınavım var arkadaşlar.
Ama o neydi ya arkadaşlar?
Ondan biraz yani kitaplarım dağınık olabilir. Allah ben nereye koyuyorum? Demir yalnız arkadaşların Oo! Arkadaşların görebileceği bir yerlerde oyna da onlar da görsün.
Aa.
Arkadaşlar şimdi bu piyasaya çıktı.
Ya.
<laughs> Şöyle durun arkadaşlar, ben yakınlaştırayım şunu. Durun.
Anam.
Kay bakayım oyun set. Bakayım nasıl gözüküyor. Güzel gözüküyor. Demir tam gözüküyor mu? Ay aman o.
Dün çok iyi hareket yaptı.
Nasıl hareket yaptı göremedim ama güzel hareket yapmış galiba arkadaşlar.
<gasps>
Tatil kitapları da kokuyor ya.
Çok güzel. Oo! Baby. Oh.
Baby diyemedi, baby diyemedi, baby diyemedi.
Hadi be. Buy buy. Allah. Yok. Arkadaşlar yapamıyorum.
Arkadaşlar ben de arabalar getiriyorum buralara. Böyle oynarız diye.
Arkadaşlar sizin üstünüze geleceğim.
Evet, şöyle park yerleri doldu şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yollar trafik olacak birazdan. Dikkatli edin. Bu arabalardan biriyseniz dikkatli olun.
Yes.
Koşmak da benim işim. Ses gelmiyor senin için. Gelebilecekti bu senin sesin.
Demir sen bir şey söyleyeceğim. Sen bu şarkıyı biliyor musun?
Ne hangi?
Let's go, let's go.
Ya biliyorum. Let's go. Let's go.
Score. Score mu da öyle bir şeydi arkadaşlar. Sen Spider-Man'in filminde Spider-Man uçarken o şarkıyı söylüyor. Değil mi Demir?
Evet. Let's go.
Arkadaşlar bu arada <laughs> merhaba, beni gördüğünüzü bilmiyordu.
Let's go. Let's go.
Go. Let's go. Arkadaşlar beni gördüğünüzü bilmiyordum. Ondan şaşırmıştım biraz.
Artık gidelim.
Dur dur gitme ya. Daha seni yeni park ettirmem lazım.
Oh, sonra yedim gitti artık.
Arkadaşlar bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız bir söyleyeyim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
Abone olduktan sonra bu tarz Hot Wheels videoları daha çok gelecek ve benim daha Barbie bebek videom oldu mu? Yok olmadı. Ha, olmadı.
Oldu.
Yani bu videoya yani bu videoda 5-6 abonemiz olursa, 5-6 abone olursanız arkadaşlar, abone olmayanlar olsun bu videoda.
Oldu oldu.
Olmuştur, ben göremiyorum. Yani olmayanları da çok yani üzgünüm, üzülüyorum. Demir sen niye Allah. Ayarladım orada mis gibi. Kalabalık bir akşam yemeği. <laughs> Akşam yemeği nereden çıktı? Diyebilirsiniz. Kafamdan uydurdum.
Ya buradaki ben tutunca beni göremiyorsunuz değil mi? Aynen.
Daha iyi. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Ama size söyleyeyim. Yani annenize söylediyseniz anne ben 10 dakikaya geliyorum diye 3 dakika gecikmişsinizdir.
13 mü?
Bunu da haberdar edeyim. Anneniz <laughs> üzülmüştür. Kapıyı da unutmuşsunuzdur belki anneniz gittiyse. Bizim annemiz biraz biliyor da. <laughs> Evet.
Bizim annemiz şakacı.
Oo! Arkadaşlar bu nasıl bir trafik?
Düşecek.
Aha! Bak orada da birisi var. Arkadaşlar bu arabayı ay!
Minik araba.
Bu arabayı tatlı bulanlar varsa abone olsun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmuyorsunuz. Abone ol. Ağlama taklidi yaptım.
Yanlış yerden gitti.
Gitti.
Buradan gitmesi lazımdı.
Arkadaşlar şu park yerleri de böyle sıkışık olsun. Şöyle. Arkadaşlar gece oluyor, bu arabalar hala park ediyor. Hadi Demir biz de biraz uyuyalım ya. Bu arabalar park etsin. Yani uyandığımızda bir şey olmayacak yani. Aa, Demir uyandın mı?
Uyandı.
Oh, çok da sabah olmuş.
Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Trafik oluşmuş.
Aa, aa. Arkadaşlar bu nedir? Benim babam nerede? Aha burada. Ababa, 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 ababa. Arkadaşlar bir dakika dur, sen bir dur da. Arkadaşlar buraya ne olmuş? Şu girilmeyen yollara bile girmiş arabalar. Oo. Ve hala da araba gelmeye devam ediyor. Bakın burada da ezilenler var <laughs> galiba. Burada ezilenler var. Bakın arkadaşlar hala geliyorlar. Dur bakayım. Ne oluyor burada? Herkes oraya toplanıyor. Ben de bir şey oldu diye merak ediyorum. Hadi gidelim o zaman. Ay biz de gidelim değil mi Demir? Kuyruğa bak. Biraz öne geçebilir miyim?
Oo.
Önemli bir işim var da. Çok nazikler ama çok da kalabalıklar. Herkes geliyor. Bakın sıra sıra bütün herkes geliyor. Sıraya Aa! Trafik öldü. Trafik öldü. Arkadaşlar çok kötü var. Ben burayı hallederim.
Bizim umurumda değil.
Şimdi arkadaşlar adam Demir hadi hadi ya. Bu ne? Geliyor geliyorlar. Bitmiyor.
Anam sıra oluşturur sıra.
Demir şurada sıra. Allah'ım sıra bitmiyor. Benim yanıma kadar geldi sıra. Arkadaşlar ben kaçıyorum sırada. <laughs> Onlar bana geliyor.
Hadi gidelim ya.
Allah.
Bu ne? Trafikten korkacağım artık.
Allah'ım.
Bu ne?
Herkes geldi. Master Trucks ölecek. <laughs>
Monster Truck.
Master Trucks bebeğini al kaç. Bebeğini al kaç. Master al. Demir bütün Hot Wheels şehrindeki bütün arabalar geldi. Şuraya da bir tane şey yapalım da bazıları da buraya girsin.
Bakın. Bunun üstü açık olursa aynı araba olacaktı.
Aa evet arkadaşlar benziyor aslında. Bu biraz böyle nasıl desem biraz koyu yeşil, bir de şurada çizgisi var ama aynı olabilirdi. Hadi hadi. Bütün arabalar bekliyor sıra. Arkadaşlar siz de en sevdiğin arabayı yorumlara yazın. Tamam mı?
En sevdiğim.
Burada hemen bu videonun bir dakika, bu videonun başlığı da bu videonun başlığı da olacak.
Ya deli.
Oradan hemen o videodan bize screenshot alın. Telefondan. Ve ondan sonra hemen onu gönderin bana, bitsin gitsin, tamam mı? Oo, Hot Wheels dünyasına neler oldu? Duru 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 duru. Duru duru duru.
Bir araba düşmeye kozuluyor.
Allah'ım kurtarın o arabayı. Polisler nerede? Polis. Demir oyna.
Yakınlaştı.
Arkadaşlar düşecek.
Polisleri çağırın.
Ah, haberler açıldı. Durun haberlere bakalım. Merhabalar sayın seyirciler. Ben Hot Wheels dünyasının habercisiyim. Bugün çok felaket ama çok felaket bir şey oldu. Ne biliyor musunuz? Evet, ne oldu çok güzel, çok kötü.
Bip bip.
Bakın seslerden de duyuluyor. Hot Wheels dünyası perişan hallerde.
Bip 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 bip.
İzleyelim. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Ve bir seyircimizi alıyoruz.
Bip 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 bip.
Bir seyircimizi alıyoruz. Monster Truck ve çocuğu. Neler oluyor burada siz biliyor musunuz? Biz bilmiyoruz valla.
Biz bilmiyoruz.
Evet, bu bir şey söyleyeceğim. Biz haberlerde bir tane dinozor mu gördük?
Bip
Başa sarıl. Bip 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 bip. Dur. Bip bip bip. Durun. Bakın burada bir dinozor var. Hot Wheels şehrini mahvedecek. Çok ses gelmiş galiba. Oo. Onu Allah'tan kurtardı. Ama çok kötü şeyler olacak. Dinozoru bu küçük cam kutuya koymamız gerekiyor. Nasıl? İçine girdirtmeye çalışalım. Aa, arabalar siz girmeyeceksiniz. Biz girelim ne olacak ya? Dinozor sizi... Aa vallahi sen burada dursana be. Tamam, başka kimse gelmesin. Dinozor burada. Sen bip biple çok sürekli herkes dursun.
bip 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 bip.
Aha. Aa, bu sesin kaynağı buradan mı geliyordu? Ya kimse girmesin diyorum. Bir kişi girsin diyorum. Aradan kaç, aradan kaç. Cücün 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 cücün. Hadi onu hemen oraya koyalım.
Hadi.
Olamaz. Aa, kaçın. Arkadaşlar, haber sunucusu da gidiyor çığlık çığlığa. Kaçın. Çekil dinozor. Baba. Anam. Aman tanrım, dinozora bakın. Ne de gıcık. Fırlatıcılara. Fırlatıcılar nerede? Onları da mı bozmuş dinozor? Ha şurada. Bakın bir tane fırlatıcı buldum. Dinozoru öylece öldürebiliriz. Hala atamadı şu arabayı.
Arkadaşlar çok kötü. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, biz bittik, bay bay. <gasps> Allah. Çekil dinozor.
Ya değil.
Düdüt. Düdüt düdüt.
Hayır, kimse fırlatamadı.
Düdüt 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 düdüt. Olamaz. Şimdi bakar mısınız o arabaları nasıl ezdi? Monster Truck söylüyor. Olamaz. <gasps> Olamaz, yol kırıldı. Burada altında kalanlar var. Polis nerede ya? Bu arkadaşlar bu polis jipi olsun bence. Evet, bu polis jipine benziyor.
Ya.
Neyse. Arkadaşlar çok kötü oldu her yer. Ne yapacağız şimdi? Oh, bakar mısınız? Arabalar gitti güzelim arabalar ya. Heh, polisi bulduk. Hadi aşağıda neler oluyor biz de yukarıdan bakalım. Yukarı helikopter gönderiliyor. Hot Wheels'dan ulaştık. Evet, büyük dağ burası. Acaba neredeymiş bu? Felaketi görebilecek miyiz? Aa, burada çok kötü gözüküyor. Canavar ev canlanmış. Bir yakından bakalım mı oraya? Aha, çekil. Pis canavar. Olamaz. Neler oluyor çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Bir sonraki bölümde neler olacak? Bir sonraki bölümde. Öbür bölümün gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hoşçakalın.